Arzu, yine çok önemli bir konu. Bize en çok soru gelen konulardan biri. Biraz önce zaten anlatmıştın. Her 34-37 gebelik haftası arasında doğan bebeği yeni doğan yoğun bakım ünitesine almıyorsunuz. Bebekler sağlıklı olduğu için ve eve taburcu ediyorsunuz ama aileler bazen özellikle düşük doğum ağırlığı olan bebekler için o kadar çok kaygılanıyor ki 34-37 hafta arası doğurttuğumuz yeni doğan yoğun bakım ünitesine alınan veya alınmayan bebekler eve taburcu edildikten sonra aileler bu bebeklerle ilgili nelere dikkat etmeliler?
Şimdi tabii ki 34-37 hafta diyoruz, yatmayabilir. Yoğun bakım ünitesine diyoruz ama bu bebeklerin adı geç prematüre, geç preterm. Niye biz geç preterm diyoruz? Çok eskiden erken term denirmiş, term zamanında doğan. Ama şimdi biz geç preterm olarak tanımlıyoruz. Çünkü aslında bu bebekler prematüre. Hastaneye yatmama, yoğun bakıma alınmama bazen ailelerde gereksiz bir iyimser hal ne yazık ki doğuruyor. Bu da doğru değil. Bu bebekler doğumların, prematüre doğumlarının, prematüre doğumlar işte 10 bebekte biri, 100 bebekte 10'u. Prematüre doğumların da %70-80'i. Aslında çok yüksek bir oranı kapsıyor.
Aslında neredeyse tamamı.
Evet, çok fazla.
Hı hı.
Ama bu bebeklerin de yoğun bakıma yatma ihtimali ne yazık ki yüksek. Kime göre? 37. gebelik haftasını tamamlamış bebeklere göre.
Sonra doğan bebeklere göre.
Dolayısıyla 34-37 hafta arasında doğan bir bebek yoğun bakım ünitesine yatmazsa bile, anne yanından eve taburcu edilse bile aileler bilmelidir ki hala risklidir bu bebekler. Çok yakın takip etmeleri gerekir.
Özellikle ne kadar dönem? Yani doğduktan veya eve taburcu edildikten sonra.
En yüksek ilk hafta, en yüksek.
Hı hı.
Ondan sonra yeni doğan dönemi ama yapılmış birçok çalışma göstermiştir ki ilk bir yaşta bu bebeklerin ne yazık ki zamanında doğan bebeklere göre gerek hastaneye yatış ihtimali, gerekse ne yazık ki vefat riski çok çok daha yüksek. Bu değişik yayınlarda 3 kat ila 6 kat arasında bahsediliyor. O nedenle çok yakın izlenmeli. Tabii en yoğun ne zaman? Yeni doğan dönemi çok hassastır. Biliyoruz ki çok kritiktir. En yoğun ilk hafta ve yeni doğan döneminde çok yakın takip etmeleri lazım. Nasıl yakın takip edecekler? Neler olabilir bu bebeklerde? Özellikle beslenme problemleri bizim en sık gördüğümüz problemlerden biri. Anneler emziremiyor, bebek alamıyor. Beslenme problemlerini çok görüyoruz. Çok yakın takip ediyoruz bu durumlarda.
Peki nasıl takip edecekler Arzu?
Bazen
Kilo artışını mı takip edecekler?
kilo artışıyla ve çok yakın çocuk doktoru, yeni doğan doktoru takibiyle mutlaka takip etmeleri lazım. Çok yakın iletişim kurmaları gerekiyor. Bir diğer risk bu bebeklerde kan şekerinin düşüklüğü. Bunu daha çok biz anne yanından taburcu etmeden önce fark ediyoruz ya da müdahale ediyoruz. Ama evde de bu olasılık var. Bir diğeri mesela sarılık. Bu bebeklerde sarılık görme riskimiz yine zamanında doğan bebeklere göre çok daha fazla. Yine enfeksiyon. Prematüre bebeklerin bağışıklık sistemi çok zayıf. 25 hafta ya da 29 hafta doğan bir bebeğin bağışıklık sistemi zayıflığıyla 36 haftasında doğan bir bebek arasında elbette fark var. O 29 hafta doğan bir bebeğin bağışıklık sistemi çok daha düşük, çok daha riskli. Ama 36. haftada doğan bir bebekte de her şey yolunda değil.
Değil.
Kilosu iyi olsa bile.
Arzu, burada çok kısa araya girebilir miyim? Özellikle biliyorsun doğumdan sonra kontrol için bize de geliyorlar. Çok sordukları bir soru. Anlattığın konuyla ilgili olduğu için araya girmek istedim. Bize hep şunu soruyorlar. Hocam bu bebekler 34-37 hafta arası doğan bebekler günde ne kadar çiş yapmalı? Ne kadar bezleri değişmeli? Ne kadar kaka yapmalı?
Hı hı.
Ateşini ne kadar sıklıkla ölçmeliyiz?
Hı hı.
Bunları hep soruyorlar. Ya bunlarla ilgili bir standart var mı? Ya bizim aileyi bilgilendirmemiz gereken
Tabii. Genellikle bebekler her emzirme sonrası kaka yaparlar ama ortalama bizim için 5 ila 8 arasında bez değişimi biz mutlaka istiyoruz. Bebek emdikten sonra aranmıyorsa, günde yaklaşık 8 kez kaka yapıyorsa ki daha fazla da olabilir, bez değişimi varsa ve kilo alımı da yakın takipteyse bu bebekler genellikle yeterli besleniyor anlamına gelir. Vücut ısıları ölçümü, yatak organizasyonu, odanın ısısı, bunlar aslında diğer bebeklerle aynı şekilde standart önerilerimiz. Oda ısısını mutlaka kontrol etmeleri gerekir. Biz genellikle 24, 25'i çok tercih etmiyoruz. Ortalama 24 derece öneriyoruz. Ama tabii ki kışla yaz arasında da fark var. Mesela bu bebeklerde ne yazık ki zamanda doğan bebeklere göre yatak ölümü riski de daha fazla. Yatak organizasyonu, yatış pozisyonu oldukça önemli. Kesinlikle yüzüstü yatırma önermiyoruz. Sırt üstü yatırılacak bebekler.
bunları özellikle öğrenmek istemiştim.
Evet, yatak. Yatakta hiçbir şekilde hareketli bir şey olmayacak. Biz anne yanında bile görüyoruz bu ne yazık ki evde de devam ediyor. Bebek ayrı yatakta yatmalı. Bizim ne yazık ki Türk toplumunda çok var. Kendisiyle beraber yatırma, bu çok yanlış. Her yaş grubunda, zamanda doğanda da yanlış, prematüre doğanda da yanlış. Mutlaka bebeğin ayrı bir yatağı olacak. Bebeğin çarşafı, yatak çarşafı alta, şiltenin altına taşınacak. Yastık kullanılmayacak. Hareketli hiçbir şey olmayacak. Mendil ya da işte bez. Çok şey görüyoruz.
Oyuncak.
Maşallahlar, şeyler, nazarlıklar.
Evet. Hı hı.
Bunlar bebeğe ulaşamayacak. Hiçbir şekilde temas etmeyecek farklı yerlerde olması lazım. Ya da oyuncak dediğin gibi. Çıngırak. Hani yeni doğan döneminde alınır mı? Alıp da yatağına koyan ne yazık ki görüyoruz.
Emzik.
Emzik. İlk 2 hafta aslında önermiyoruz ama görüyoruz yatağa koyuluyor. Baş tarafında hiçbir şey olmayacak bebeğin ve bebek kundak yapılmayacak. Nasıl kundak yapılmayacak? Eski usul, yani bacaklar sopa haline getirilmesi şeklinde. Yoksa modern şekilde kundaklama sadece kollarını sarma şeklinde öneriyoruz. Bu farklı. Ama bacaklarını sopa gibi yapıp sırf uyusun diye yapılan kundak ne yazık ki doğumsal kalça çıkığına neden oluyor.
Farklı. Sebep oluyor. O zaman ilk hafta çok önemli, ilk ay çok önemli.
Evet. Evet.
İlk yıl izlemleri yine riskler arttığı için çok önemli diyebiliriz.
Evet.
Mutlaka bu durumda bu bebekler hiç olmazsa birinci yaşını tamamlayıncaya kadar düzenli olarak bir yeni doğan uzmanının onlar için belirlediği periyodik bakıma girmeliler.
Elbette çok önemli.
Bu çok önemli.
Ailelerin farkındalığı ve bilgilendirilmesi çok önemli.
Çok önemli.